Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan bir tatil olacak mı Afra Hanımlara tatil?
Bakacağız.
İnşallah diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay size.
Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.
Hadi bay.
Tekrardan bir tatil olacak mı Afra Hanımlara tatil?
Bakacağız.
İnşallah diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay size.
Bay bay.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir tatilden döndüler. Havaalanında muhabirlerin sorularını Mert Ramazan Demir cevapladı arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Havaalanında işte görüntüler. Tatil sorusuna Afra Saraçoğlu ile yeniden tatil planı var mı? Mert Ramazan Demir'den bu soruya yanıt geldi arkadaşlar. Sizler de Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu hayranıysanız doğru kanaldasınız. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup arkadaşlar yanıtlamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın.